Güzel ülkemin güzel insanları, kanalıma hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeniniz Ersin Gündoğdu. Bir önceki dersimizde halk edebiyatı nedir? Halk edebiyatının genel özelliklerine değindik. Daha sonra halk edebiyatını 3 ana başlık altında ele aldık. Anonim halk edebiyatı, aşık edebiyatını işledik. Konunun püf noktalarını sizlere aktardık. Bugün konumuz ise sevgili gençler tekke tasavvuf edebiyatı olacak. Tekke tasavvuf edebiyatının temellerini atan kurucusu, öncüsü, babası Hoca Ahmet Yesevi'dir. Anadolu sahasında ise Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Mevlana Celaleddin Rumi'dir. Temeline baktığımızda dini tasavvuf düşünceyi yaymak amacıyla geliştirilen bir edebiyattır. Bu edebiyatın temelinde Allah aşkı, Allah aşkı ve vahdet-i vücut düşüncesi yatar. Genel özelliklerine baktığımızda sevgili gençler, şairlerimiz tarikatlarda yetişmiş şeyhlerdir, dervişlerdir. İnsanlara aşk yoluyla Allah'ı sevdirerek onlara Allah'a yaklaştırmayı amaçlamışlardır. Genel özelliklerine baktığımızda bakın tekke tasavvuf edebiyatı %99 halk edebiyatının özelliklerini kullanacaktır. Genel olarak halk edebiyatının özellikleri hakimdir. Bunun yanında az da olsa ne diyeceğiz? Divan edebiyatının özellikleri hakimdir. Baktığımızda eserlerde genel olarak halk edebiyatının genel özellikleri, bunun yanında az da olsa divan edebiyatı hakimdir. Sade ve yalın bir dil kullanılmıştır eserlerde. Az da olsa Arapça ve Farsça tamlamalara yer verilmiştir. Genel olarak nazım birimi dörtlüktür. Dörtlüğün yanında az da olsa beyit kullanılmıştır. Hece ölçüsü hakimdir. Hecenin yanında az da olsa aruz ölçüsü kullanılmıştır gençler. Şimdi tekke tasavvuf edebiyatına baktığımızda İslamiyet'in temel kurallarına dayanarak, bakın İslamiyet'in temel kurallarına dayanarak nefsi uzatma, hoşgörü, ilahi aşk, ahlakı güzelleştirmek, dini yaşama ve Allah'a ulaşma eserlerin temel kaynağıdır. Temel kaynağını İslam dini ve tasavvuf ilkeler yatar. Konu olarak ilahi aşk ve tasavvuf ilkeler yatar. Genel özelliklerine değindikten sonra şimdi geliyoruz gençler tekke tasavvuf edebiyatının nazım türlerine. Bana odaklan. Tekkede ne düşüneceğiz? Bana söyler misiniz lütfen? Haydi bakalım düşün. Öğretmenim tekkede ne düşünülecek? Tekkede ne düşüneceğiz? Söyleyin bakalım. Öğretmenim tekkede o değil. Söyle bakalım. Tekkede yazdım bakalım. Bak. Tekkede öğretmenim dini düşüneceğim. Dini bak. Devriye, ilahi, nefes, deme, şatiye, nutuk. Tekkede ne düşünüyorum? Dini düşün. Devriye, ilahi, nutuk, deme, şatiye, nefes. Tamam mıyız? Tekke tasavvuf edebiyatının nazım türlerini tekkede ne düşünülür? Dini düşüneceğiz. Başka şey düşünmeyin lütfen. Aman Allah'ım çarpılırsınız.
Şimdi genel özelliklerine bakalım. İlahi, Allah'ı övmek ve yalvarmak amacıyla yazılan şiirlerdir. Allah'ı övmek ve yalvarmak amacıyla yazılan şiirlerdir. Kendine ait özel bir ezgisi ve bestesi vardır. Divan edebiyatında tevhid ve münacatın karşılığıdır. İlahinin babası, öncüsü babası Yunus Emre'dir. İlahi deyince akla gelecek ilk isim Yunus Emre'dir. Dikkat! Pikachu'nuz geliyor. Beni unutma, unutma, beni bak. Pikachu'yu çizeyim şöyle, şahane resmimi çizeyim. Bak ne diyor biliyor musun sana Pikachu? İlahilerin tarikatlara göre isimlerine lütfen dikkat et diyor. Daha önceden sınavda soruldu. Bu yüzden buna dikkat edelim. Mevleviler ayin, Bektaşiler nefes, Gülşeniler tabu, Halvetiler durak, diğer bazı tarikatlar cumhur adını vermiştir. Tekrar edelim. Tarikatlara göre ilahilerin farklı adları vardır. Mevleviler ayin, Bektaşiler nefes, Gülşeniler tabu, Halvetiler durak, diğer bazı tarikatlar ise cumhur adını vermişlerdir. Nefes, Bektaşi şairlerin yazmış olduğu dini tasavvufi şiirlerdir. Genellikle Peygamber Efendimiz, Hazreti Ali, Ehl-i Beyt, Ehl-i Beyt sevgisi gibi konular işlenir. Nefes deyince Pir Sultan Abdal, Kaygusuz Abdal, Hacı Bektaş ve Hacı Bektaş Veli aklınıza gelsin. Devreye dikkat edelim. Yanına 4 yıldız koy. Devreye bak, devir kuramından aklına gelsin. Tasavvuftaki devir kuramını anlatan şiirlerdir. Evrendeki her şeyin Allah'tan geldiğini ve yine Allah'a döneceğini felsefi bir bakış açısıyla dile getirir. Evrenin insanın yeryüzüne geliş sürecini tasavvufi ilkelere göre açıklayan bir türdür. Nutuk. Bak bana nutuk çekme diyorsun ya. Burada nedir biliyor musunuz nutuk? Nutuk tarikata yeni girenlere tarikat kurallarını, tarikat adaplarını öğretmek amacıyla yazılan şiirlerdir. Nutuk kural, bak kural. Tarikata yeni girenlere tarikat kurallarını öğretmek amacıyla yazılan şiirlerdir. Şatiye 4 yıldız koy, önemli bir türdür. Bak şatiyedeki anahtar kavram, şaka yaptım. Şatiye şaka. İroni, alaysama, anahtar kavram. İnançlardan teklifsizce, ironi, alaysamalı bir dille söz edermiş gibi yazılan şeyler. Tekrar edelim bakalım. Ne diyoruz? İnançlardan teklifsizce, alaylı bir dille, şaka yoluyla yazılan şiirlerdir. Babası, öncüsü, en başarılı ismi Kaygusuz Abdal'dır. Deme ise deme, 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 deme. Alevi Bektaşi şairlerin yazmış olduğu dini tasavvufi şiirlerdir. Alevi Bektaşi şairlerin yazmış olduğu dini tasavvufi şiirlerdir. Sevgili gençler, bir sonraki dersimizde Tekke tasavvuf edebiyatının temsilcilerini işleyeceğiz sizinle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.